Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim gözleme tarifi. Gözlemem için yufkaları kenara aldım. Öncelikle şöyle peynirimi ezeyim. Evet, peynirimi çatal yardımıyla ezdim. Şöyle. Ve maydanozu ilave ediyorum. Ve yufkalarımı şöyle açıyorum. Ortadan keseceğim arkadaşlar. Yufkaların arkadaşlar her tarafına sıvı yağ sürüyorum. Gözlemenin hafif olmasını istiyorsanız bu işlemi yapmanız gerekmiyor. Şöyle her tarafına sürdüm. Ve peynirli harcımdan yufkalarımın ortasına bırakıyorum. Ve yufkanın arkadaşlar uç kısmını aldım. Şöyle ortaya getirdim. Ve tekrardan fırça yardımıyla sıvı yağını sürüyorum. Böylelikle yufkalar e, yapışmış olacak. Sıvı yağ ile birlikte açılmamış olacak. Peynirli harcımız da dökülmemiş oluyor. Bu şekilde. Ve şöyle diğer tarafı da arkadaşlar kendime doğru katladım. Şöyle orta kısmı sadece sıvı yağ ile yağladım. Ve şöyle katlıyorum. Diğer tarafı da şu şekilde katlıyorum. Gözlemem hazır pişmek için. Katlama şeklini arkadaşlar tekrardan göstereyim. E, fırça yardımıyla yufkamın her tarafına sıvı yağ sürüyorum. Şu şekilde. Bunu sade yapıyorum arkadaşlar. Kızım peynirli içinde hiçbir şey istemiyor gözlemenin. Ve şöyle katladık. Tekrardan fırça yardımıyla yağ sürüyorum. Ve şöyle katlıyorum. Sadece şu orta kısmına sıvı yağ sürüyorum tekrardan. Şöyle katladım. Daha sonra şu şekilde hazır. Gözleme tavamı ocağa aldım. Şöyle sıvı yağı gezdiriyorum fırça yardımıyla.
Ve gözlememi tavama alıyorum. Pişmesi için bırakıyorum. Ve gözlememi şöyle bir spatula yardımıyla kontrol ediyorum. Kızarmış arkadaşlar. Şöyle tekrardan fırça yardımıyla yağ sürüyorum. Çok güzel kızarmış. Çevirdim arkadaşlar. Ve gözlememi kontrol ediyorum. Pişmiş arkadaşlar. Tavadan alıyorum.